Merhaba Tamindir takipçileri, Ne İndirsem'e hoş geldiniz. Bu hafta yine her hafta olduğu gibi yeni mobil oyunlarla karşınızdayız ama bu hafta daha çok retro ağırlıklı oyunlar var değil mi?
Evet. Birçoğu retro e, grafiklere ve havaya sahip.
Ya da klasik serilerin devamıyla başlayacağız bir anlamda da. Daha öteki eski olanlar falan filan da var ama aynen.
O zaman hemen bir klasikle başlayalım. RollerCoaster Tycoon for Mobile.
Ha aynen. RollerCoaster Tycoon dördüncü oyununu arkadaşlar mobil cihazlara çıkarttı. Eskiden biliyorsun Atari vardı. Infogrames tarafından satın alındı.
Hı hı.
Ve Atari'nin ismi bu şekilde yaşatılıyordu. Atari'nin ismi artık daha çok mobil ortama sıçramaya başladı. Atari tabii geçmişteki Atari değil artık ama hani günümüzde hala yaşamını sürdürmeye çalışması yine takdire şayan bir hareket. Ve mobil ortam için güzel bir strateji oyunu sunmuşlar. Aslında hani seriyi bilenler bu oyun tarzına aşina. Yapmanız gereken kendi Luna Park'ınızda kendi roller coaster'ınızı, yani işte artık radar mı deniyor? İzmircesi radar gerçi.
Aynen. Radar.
Aynen onu inşa ediyorsunuz. Kendi parkurlarınızı hazırlıyorsunuz. Bundan para kazanıp daha da fazla büyütüp daha fazla cazibe merkezi haline getire, getirebiliyorsunuz ama aynen.
Böylece daha çok müşteri çekiyoruz falan.
Yani şey güzel. Oyunun arayüzü falan çok güzel.
Ama yalnız şöyle bir nokta var.
Bilgisayarı aratmıyor.
Mouse olmadığı için o şimdi izometrik açıdan bir strateji oyunu bu.
Aynen. Şimdi mesela
İşte park falan kuruyoruz. O mouse'un eksikliği hissediliyor oyunda.
mouse'un eksikliği şurada belli oluyor. Mesela hani roller coaster'ı inşa ederken farklı parçalar takmak istiyorsunuz ya. Onun tam yerine oturturken, rotasyonunu yaparken mouse'la kontroller daha böyle net, daha kesinken parmakla falan biraz daha sıkıntı yaşayıp daha yavaş.
İşte kaymalar oluyor. Öf pöf yani ay gene şunu şuraya koyayım falan.
Geri al tekrar monte et falan filan gibi şeyler oluyor.
İş çıkıyor.
Onun haricinde büyük bir kusura rastlayamadık. Bir tane daha var sadece. Oyun içi satın alma.
Satın almalar aynen.
Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. Yani oyun içinde bir şey satın almaya satın almadan şey yaptığın zaman roller coaster yapabil- yapabiliyorsun aslında. Ama bazı özel parçalar var. Bazı işte daha fazla para kazandıran, daha cazibeli olan parçalar var. Bunları satın almadan yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu da şey anlamına gelmiyor. Oyunun büyük bir kısmı satın almayla gerçekleşiyor ve onun haricinde oynayamayacağım anlamına gelmiyor. Gayet Android'iniz, iOS'unuz varsa ücretsiz olarak oyun içinde kazandığınız paralarla, puanlarla alışverişinizi yapıp roller coaster'ınızı kurmanız mümkün diyorum. Ve bir sonraki klasik oyunlarından bir tanesine geçiyorum.
Retry.
Retry aynen çok enteresan bir oyun. Daha önce iOS'a çıktı ama büyük patlamayı Android'le yaptı. Bana şöyle geldi, hani aslında tür olarak hemen hemen aynı olmasa da ilk izlenim olarak bana Flappy Bird katili bir oyun gibi geldi.
Flappy Bird. Evet.
Çünkü e,
Ama şimdi Flappy Bird'den çok daha zengin bu oyun.
aynen. Ama fark orada zaten. Yani Flappy Bird hızlı oyun zevki arıyorsanız, oyunda derinlik aramıyorsanız belki daha çok ihtiyacınızı karşılayacak bir oyun ama Retry daha çok böyle e, Uzun vadede görevleri hallede hallede farklı seviyelerde farklı parkurlarda oynadığınız bir oyun.
Hı hı. Tek düze gitmeyen bir oyun.
Daha çok böyle dublör uçak pilotu gibi bir şeysiniz.
Hı hı.
Hani müzikleri ve grafikleri gayet bin dokuz yüz seksenleri ar- e, andırıyor.
Müzikleri çok güzel özellikle.
Hatta hani aslında şey de var böyle, nasıl desem, şehvetli bir müzik de var.
<laughs> Evet var.
Yani böyle ben o müziği dinlerken gayet böyle kendini seven ve meyve yiyen insanları hayal etmeye başlayabiliyorum yani. Çok tuhaf yapmışlar gerçekten. Ama arayüzü, grafikleri, renkleri ve müzikleriyle gerçekten kontrolleri de harika.
Kontrolleri de.
Hani Flappy Bird'de böyle zıp zıp zıplayıp yere düşüyordu ya. Retry'da basılı tuttuğun zaman kendi ekseninde dönüyor ve hani bu da şeyi mümkün kılıyor.
Aynen.
Uçağı tamamen dik açıyla kaldırabildiğin için parkurlarda diklemesini aşağı, yani yukarı çıkıyorsunuz ya diklemesini aşağı inebiliyorsunuz.
Evet. Ya bu özellikle şeylerde işe yarıyor. Hani iniş yap diyor şuraya. Oraya iniş yaparken direkt böyle inmemiz gerekiyor falan.
Aynen. Uçak inişi işte çok güzel olmuş. Yani kafa üstü çakılmıyor hiçbir şekilde.
Aynen.
O sizin kontrolünüze bağlı. Ben çok beğendim.
Ben de beğendim, hoşuma gitti.
Şimdi Rovio Games'in Angry Birds karakteri haricinde bir şey yaratmış olması da ayrı bir güzellik diyorum ve bir sonraki oyuna geçelim.
Ne, nihayet eleştirilerimizi kulak astılar o zaman yani dinliyorlar artık.
Aynen.
Deep Loot.
Deep Loot, o çok enteresan. Sen oynadın mı abi oyunu?
Evet. Ya biraz baktım.
Hı hı.
E, açıkçası şöyle bir oyun, çerezlik bir oyun değil bu. Kesinlikle birazcık kafa yormak, vakit geçirmek gerekiyor. Oyunda işte deniz altında e, hazine arayan bir karakteri kontrol ediyoruz.
Aslında hazine yağmacısınız. Hani oluyor ya böyle bizim denizlerde de meşhurdur.
Evet.
Adam dalgıçlık yapar. Tarihi Osmanlı Bizans hazinelerinden altınları kapar. Biraz o iş bir oyun.
Aynen. E, şimdi oyunda sadece hazine yok tabii. İşte düşmanlar da var. Düşman dediğimde balık bu arada. Ne kadar.
Ha, deniz canlıları aslında.
Onlar bize zarar verebiliyor. Onlardan kaçınmamız lazım. İşte hazine buluyoruz. Hazine buldukça ekipmanımızı, işte denizaltı gemimizi, işte tüpümüzü falan upgrade edebiliyoruz.
Aynı, hatta gemi bile değişiyor. Ben şey gördüm, çeşitler arasında Viking gemisi falan filan da yapabiliyorsunuz.
Aynen.
Olayın temelinde şey var. Siz hakikaten kurban seçiliyorsunuz gemide ve sizi sudan aşağı atıyorlar. Suda amacınız işte hazine toparlayıp gemiyi zengin etmek ama işte balıklara karşı dikkatli olmanız gerekiyor ve kazandığınız paralarla birlikte bu işi daha iyi yapabilmek için etraftaki dağı, taşı, madeni kazıyıp daha fazla yol alıyorsunuz. Yerin altına giriyorsunuz artık iyicene.
Dikkat edilmesi gereken bir nokta daha var. O da hava seviyesi.
Süre, aynen.
Oksijen.
Oksijen ama onu da kıyafetiyle, çünkü dalgıç kıyafeti alıyorsun, daha uzun dayanıyor vesaire vesaire.
Oksijenin bitmemesi lazım. Tabii tabii. Onu upgrade ettikçe zaten daha fazla su altında kalabiliyoruz.
Hı hı. Dolayısıyla önemli olan oyunun içerisinde aynı zamanda siz ilerledik, ilerledikçe gelişimle birlikte yapmanız gereken upgrade'ler.
Aynen.
O yüzden hani do- daha fazla yol almak, daha fazla para kazanmak biraz buna bağlı oluyor.
Daha fazla altın bulmalıyız.
Şimdi Android ve iOS varsa arkadaşlar ücretsiz diyorum, kaçırmayın diyorum. Bir sonraki oyuna geçelim.
Pako.
Pako. Bak Pako güzel.
Car Chase Simulator.
Pako uzun zamandır e, veremediğimiz nadir oyunlardan bir tanesi. Çünkü üç platforma birden var. Android, iOS ve Windows Phone'a var arkadaşlar.
Bir tek iOS'a ücretli.
Şimdi ama o da şundan kaynaklanıyor. Android ve Windows Phone'da ücretsiz reklamlı versiyonu var. Bir de hani para ödediğin zaman reklamdan kurtulduğun versiyonu var.
Hı, reklamlar kalkıyor aynen.
iOS'ta direkt biraz janti takılmışlar. Reklamsız versiyonu vermemiş. Direkt e, reklamlı versiyonu vermiş. Direkt reklamsızı parayla satmaya kalkmışlar.
Evet.
Oyun nasıl bir oyun? Açık alanda, izometrik bir açıyla.
İzometrik kamera açısına sahip. E, kutu gibi tasarımlar var.
Evet, bana biraz şeyi andırdı.
Ya oyun orijinal kılan da bence grafikleri olmuş biraz da.
Hı hı.
E, yine kaçan bir araba var. Polislerden kaçıyor. E, ekrana dokunarak onu yönlendiriyoruz. Kendi yol alıyor bu arada.
Hı hı.
Ekranın sağına ve soluna basarak aracı yönlendiriyoruz biz. Arkada durmadan bizi takip eden adamlar var.
Polis var, işte şey var, gangster var, mafya var.
Aynen.
Suç dünyasının içerisindesiniz. Gayet böyle PlayStation birin erken dönemlerindeki poligon, poligon grafikleriyle birlikte kaçmaya çalışıyorsunuz.
Şehir içindeyiz zaten.
Aynen o kargaşa.
Zor kılıyor biraz. Aynen, kargaşa, keşmekeş.
Çarpmamanız gerekiyor. Öyle hani G T A gibi bir kaçış hikayesi dedim ama arabayla da kaza yapmamanız gerekiyor. O konuda daha gerçekçi davranmışlar.
Ne kadar dayanırsak o kadar yüksek puan alıyoruz.
Hı hı. İki tane farklı mod yapmışlar. Bir tanesi sonsuz koşu gibi daima kaçıyorsunuz. İkincisi de hani görev modları.
Görevler var.
Beni o daha çok açıyor genelde. Çünkü farklı araçlar, farklı yollar, farklı yapılması gereken şeyler oluyor.
Hı hı. İşte görevden de sıkılanlar birazcık serbest modda takılabilirler yani.
Aynen. Yetenek geliştirmek için de serbest takılıyorsunuz. Deyip başka oyuna bakalım.
Geçelim. Don't run with a plasma sword.
Aa evet. Don't Run with a Plasma Sword mu desem Sword mu desem bilmiyorum ama Türkçesi sword oluyor arkadaşlar.
Sword diyelim, Türkçe olsun.
İngilizler sword kelimesini tercih ediyorlar. Bu sonsuz koşu oyunu ama bir yandan da bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana bütün bilim kurgu klasiklerini de aynı oyun içerisinde barındırmayı başa başarmış.
Bu şey oyunu abi. Jedi olmaya karar vermiş çocuğuna nasihatte bulunan anne oyunu.
Aynen.
Işın kılıcıyla koşma oğlum, üstüne düşersin falan diye.
Aynen aynen aynen. Biraz öyle. Şimdi sonsuz koşu oyunu var. Biliyorsunuzdur zaten sonsuz koşu oyunlarında artık silahlar da moda oldu. Üstünüze gelen geçen şeyleri silahla karşılıyorsunuz veya rakipleri alt ediyorsunuz. Bu da biraz bunu bilim kurgu teması olarak kullanmış.
Evet.
Ve hani sevdiğiniz klasik bilim kurgu filmlerinden rakipler, karakterler ve gezegenler.
Star Wars'tan ışın kılıcı var, en önemlisi mesela.
Aynen. Mesela şey de vardı yanlış hatırlamıyorsam e, Tatooine ayları mı öyle bir bölüm de var.
Hmm.
Yani arka mekan tasarımları bile büyük bilim kurgu filmlerinden alıntı.
O atmosfer çok iyi zaten. Sürekli değişiyor harita. Hani ulan ben bunu geçen bölümde oynamıştım, niye tekrar karşıma çıktı demiyorsun.
Ki bir sonsuz koşu oyunda bu aslında yegane olması gereken şey.
Aynen. Evet.
O aynı hissiyatı yakaladığınız an oyun size durağan gelecektir arkadaşlar. Bu oyun biraz farklı. Gayet güzel olmuş.
Ee, bölüm sonu canavarları. Onlar da çok iyi.
Aynen. Şimdi bölüm sonu canavarlarıyla da kapışıyorsunuz.
Hem komedi yönü ba- ağır basıyor hem de yani tasarımsal falan çok güzel yani.
Konuşma baloncukları falan da geliyor galiba.
Çok eğlenceli.
Şey güzeldi, eee söyleyiver. Bu oyun ilk başta iOS'a çıktı aslında. Biz Android'e çıkmasını bekledik. iOS'ta büyük bir başarı yakaladı. Biliyorsunuz genelde sonsuz koşu oyunuyla karşınıza çıkmamaya özen gösteriyoruz ama bu istisna bir koşul. Bu oyunu oynamanızı, denemenizi tavsiye ediyorum deyip ne var abi sırada?
Micro Battles. Micro Battles.
Micro Battles. Aslında bu Micro Battles'ı
Son ofisin son yarım saatini katleden oyun bu.
aynen öyle. Şimdi aslında iOS ve Android için ücretsiz ama işin ucunda bir şey var. Bit yeniği var.
Evet.
Şimdi ücretsiz oynamaya kalktığınız zaman sadece iki tane uçakla kapışıyorsunuz. Uçak modu var.
Eğer para ödemeye kalkarsanız, aynen ki iyi ki yaptın aslında.
Ki ben ödedim. Evet.
Bir futbol oyunu, bir işte birbirine balta atan Viking oyunu, bir tane birbirine ateş eden kovboy oyunu daha çıkıyor. Aslında Atari iki bin altı yüz dönemindeki klasik retro oyunları yine benzer grafiklerle, daha güzel renklerle bir de şey yapmışlar, tekrar canlandırmaya çalışmışlar.
Hı hı. Ya aynen. Şimdi oyunda iki tane tuş var. Biri kırmızı, biri e, mavi. İki karakter kullanıyor bunları. Yani aynı tablette oynanabiliyor.
İki kişi aynı tablet arkadaşlar.
Sadece basıyorsun ya. Başka hiçbir şey yok. Kontrol zorluğu falan hiçbir şey yok. Sadece tuşa basıyorsun.
Öğrenmesi beş saniye sürüyor.
Ama başından kalkması biz yarım saat tek kalktık.
Aynen.
O da iş var diye.
Ay, şimdi ev partisi yaparsanız, canınızı oyun oynamak istiyorsa ve elinizde sadece bir tablet varsa üzülmeyin, bu tablet gerçekten oyun partisi kurmaya yetiyor ve hani hakikaten daha da fazlasını veriyor farklı oyun modlarıyla birlikte. Arkadaşlar bu hafta oyunları bitirdik ama videoyu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Bir de aklınıza kalsın, artık son günler Nexus beş için çekiliş devam ediyor. Bir yandan da Cooler Master kasamız var. Takipte kalın, çekilişe katılın ve kazanma şansını yakalayın. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Bol şans.